Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Decathlon'a geldik. Hadi hemen başlayalım.
Arkadaşlar
Patenler var ve ben daha paten sürmeyi hiç öğrenmedim arkadaş.
biz sürmeyi denedik. Ayakkabı.
Ben direkt yere düşüyordum arkadaşlar.
Ben de annem var.
Bu ne?
Bu da ayağına takılan palet.
Hayır. Arkadaşlar bu ne bilenler varsa lütfen.
Skutura takılıyor bu.
Şey dur. iki dört diyor. Dur bir dakika.
Skutura takılıyormuş. Bakın arkadaşlar skutura
Skutura takılıyor. Evet bu skutura takılıyor da gel.
Arkadaşlar. Aa bak işte bu palet.
Evet bir şekil ablacığım. Palet. Bunu göster. Bak ablacığım hep kenardan yürü yoksa seni gösterebilirim. Başka boneler var. Biz bonemizi buradan almıştık.
Yürü.
Bu ne? Virüs değil bu. Biliyorum. Dur, bu ne? Suyu keşfet. Suyu keşfet diyor. Ben bunu anlamadım. Neyse.
Burada da
Aa anne bak burada burun için şey var. Burnumu kapatma için.
bunu nerede?
Burada da kulak için şey var. Biz almıştık bu kulak için şeyden.
Hı.
Bu ne?
Anne.
Mayuzu uyumlu toka diyor. Ablacığım bir çekil de ben de göstereyim. En aradığım şey gözlük. Anne. Evet ama içine su giriyor.
Adam yapalım. Frisbee.
Ama ben bu gözlükten almayacağım. Böyle şey olan frisbee.
Arkadaşlar frisbee buldum. Bakın.
Hı hı, dur. Ben böyle şey olan gözlükler var, onlardan arıyorum. Ee, şöyle gözlükler var ya anne bak. Onlardan arıyorum ben. Şöyle bakın bunlardan. Da çocuklar için onunla. Onun bulamadım.
Arkadaşlar bundan bizde var.
Burası böyle.
Bakın ne yapacağım bir dakika. Yüzümü göstermiyorum.
Hayır hayır hayır. Ablacığım onu koy. Az önce buradan geçtik ya.
Arkadaşlar Allah yüzümüz aynada gözüküyordu.
Gözükmüyor. Dur ayağımızı göz. Scooter'ları buldum.
Gitti.
<laughs> Aa bu ayaklarımızla şey yaptığımız yer var ya, ora için. Ablacığım gel.
Ben burada skuter bulmuştum.
Burası böyle.
Binmiştim, gitmiştim. Ablam da bisiklet binmişti, binmişti, gitmişti, hatırlıyor musun?
Evet şöyle. Gel ablacığım, burası böyle.
Ben burada
Bu arada tüm babaların babalar gününü kutluyorum arkadaşlar. Anneciğim.
Gene babamı, annemi kaybettim ya. Gel. Anne. Arkadaşlar aha buldum.
Ha buldum, ben de buldum. Biz önce ben, önce ben, önden ben, önden ben.
Önden ben geldim. Burası bu şekilde.
Anneciğim neye bakıyorsun?
Burası
Berat alalım mı?
saçmalama.
Çok tatlı.
Berat'ın ayak şeyini bilmiyoruz çünkü. Bu arada arkadaşlar e, her şeyi göstermeye çalışıyorum bir taraftan size arkadaşlar. Şuraya bak. Niye?
Ben buraya hatırlıyorum. Ben,
Eh. Ayakkabılarım nasıl arkadaşlar? Kombinimi bu şekilde size gösterebilsem göstereceğim. Ama
ben de her zamanki ayakkabı. Gri.
durun gösteremiyorum. Nasıl gösterebilirim size? Bir yerde ayna bulmam lazım.
Neden?
Üstümü gösterebilmek için yok artık. Anneciğim.
Anneciğim, spor yapacağım.
Biz gel. Hayır saçmalama, burası yapmak için değil. Gel. Hadi gelin anneciğim dedi annem. Koş. Annemin yüzünü de göstermemek için ayağımı gösteriyorum. Yani yeri göstermeye çalışıyorum. Efendim. Geliyorum hadi.
En kalabalık.
Benim asıl scooter'ı sürdüğüm yer burası. İşte buradaki scooter'lardan birini sürmüş. Efendim. Düşersin düşersin.
Değil.
Şundan sürmeyi denedi arkadaşlar annem.
Anne bu katlanabiliyor mu?
Anneciğim
Şunlar da güzel değil miymiş?
Varmış da çok küçük. Bana çok küçük olur.
yedi sekiz yaş için olanlar olsun. Du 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 du. Arkadaşlar benim eve almak istediğim şey. <laughs> Anne. Buraya bisiklet buldum bak. Minicik. Kaç yaş bu? Duru bak. Kolay da. Bu ne? Bu ne? Bir dakika. Abi.
Şeyler gelmiş. Anne sıkı buralara turna var mı? Turna ne demek?
Bakın. Bu neymiş? Ben anlamadım bunu. Şunu anlamadım. Burada bir sürü çok güzel bisiklet. Benim bisikletim bu boyda arkadaşlar. Şuna benziyor da değil. O, onlardan anne. Bu arada arkadaşlar, Eflin bu videonun buralarına kadar izlediyse ki izliyorsa tabii ki bir şey demek istiyorum. Biz, biz zil alacağız bugün. Belki. Zil alacak mıyız anne?
Anneciğim onlardan baban iyi anlıyor. Bir onunla konuşalım.
Tamam bak. Genellikle bisiklette şey olan ziller bu.
Anneciğim.
Herkesin bisikletinin zili öyle.
Bisikletime kilit bulursam hiç durmadan alacağım. Bu ne? Yanlışlıkla oldu. Şu yaptı arkadaşlar. Allah bir şey düşürdük. Gel abi. Şu bisikletler çok iyi. Zillere bakıyoruz. Anne bu taraf çok iyi. Ben sana diyeyim. Şöylesine bayağı iyi. Tamam, bence buraya babamla bakalım arkadaşlar. Bir şuraya gelebilir miyiz anne? Okulda top oynuyoruz da. Bu ne? Ha bu şey. Biliyorum da bunu adını unuttum. Patenim olsa şak şak diye gideceğim de. Yok ve sürmeyi de bilmiyorum demiştim ayrıca. Scooter'ımız var ama. Anneciğim gelir misin? Size şimdi kombinimi göstereyim. Kombinim bu. Yüzümü göstermeden gösterdiğim için acayip mutluyum. Ay şey, ağzımla o sesi yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar hayatımda hiç böyle tenis şey görmemiştim ve ilk defa şu an görüyorum. Arkadaşlar favorim. Bu ne ya? Bu ne?
Ondan var bizde.
Bundan.
Hani bakın bale, bale şeyler.
Ondan.
Var ondan anneciğim büyüğünde.
Ama böylesinden yok anne.
Bana da ver, ben de deneyeyim be.
Bir boy büyüğü.
Dur o pembesi. O hiç tutulmadan şöyle bak. Bizimki şunun büyüğüydü arkadaşlar. Çok siyah olan yine. Bu da scooter gibi. Boyu büyüyor gibi.
Bana da ver. Ya deneyeyim. Bisiklet gibi.
Ablacığım bekle. Bununla spor yaparım. Bisikletimi de kolayca sürerim. Bu tam benim boyuma göreymiş.
Alıştırma anne. Bisiklet şey yap.
Boyum da kısa olduğu için.
Böyle.
Anne sence bu beni taşır mı? Durun.
Ay. Çekil ben de deneyeyim.
Zıpladım, zıpladım, zıpladım.
Ben de deneyeyim.
Ve hoppa atladım. Bu ne? Şunu anlamadım. Şunlara baktım arkadaşlar. Hepsini de kaldırabildim bu arada. Şık. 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 Şöyle yapmaya çalışıyorum da olmuyor. Bekle. Şık. Duru bak şu çok iyi değil mi ya? Bu çok iyi. Neyse hadi gidelim gel. Duru'cum. Ben de. Çadırın büyüklüğüne bakar mısın? Şunun neyse orta boy da bakın. Şurada bir yerde bir çadır.
Ya ya sakin ol be.
Bakın.
Sakin ol.
Arkadaki. Anne bir gel. Ya şey.
Bu ne arkadaşlar?
Dolu dolu. Hadi gidelim. Ama çadır çok büyük. Anne bak bir. Çadır ev neredeyse değil mi? Bilmem. Sen bilirsin anne. Bence çıkalım istiyorsan. Ama bir dakika. Burada o yüz, yüze taktığımız o şeyden olabilir. Efendim. Ne?
Defa, defa, hmm, defa, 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 defa. Kamerayı böyle çevirmek daha iyi.
Arkadaşlar çadırın içine girelim mi?
Hayır, çadırın içine, şu gördüğünüz çadırın içine giremeyiz. Annem burada. Hadi çıkalım. Biz bir şey aldık mı şimdi burada? Tamam o zaman çıkalım. Kılıflara bir bakabilir miyiz?
Neye?
Kılıflara.
Hemen kılıflara bakalım.
Ha. Sen bilirsin. Bir bakayım hızlıca arkadaşlar. Şu gördüğünüz güzel kılıflara.
Üşüyordum vallahi.
Dur bakın. Bir dakika ablacığım.
Ben de bu
Şuna bakın. Tabletimi koyuyorum buraya. Çok iyi oluyor ama tabletim yok. Hep sarı, bunu ben çok seviyorum ama kapalı galiba.
uzak ada ada
Kapalı, baksana kimse yok. Evet, kartal var orada. Şuraya girdik. Hobbit baktık da orijinal olanından yok. Bizim aldığımız şey Popit. Orijinal Popit olan da değildi. Ama durun bakalım. Hadi gel ablacığım.
Ya eğlenceli.
Şöyle kenardan ve hızlı yürü. Kenardan yürü.
Arkadaşlar para düştü.
Kimden?
Bilmiyorum.
Şuradan ilk defa sizinle birlikte çıkıyorum.
Ya bir de para yok. Benim
Buraya mı? Tamam, tam olarak buraya geçiyoruz arkadaşlar. Bu arada her an biri arayabilir. Şuradan geçiyoruz. Şuradan geçmeye çalıştım da. Ee, eğer biri ararsa yeni devamı gelebilir belki.
geldiğimiz yere geri çıkalım.
Dur ablacığım. Bir şey gör. Ödüm koptu arkadaşlar bu arada. Görünce. Tam benim tarzım. Bakın.
Benim üstünü de göster.
Şöyle.
Ana adam var. Burası güzel arkadaşlar. Ben burayı çok seviyorum. Siz de eğer seviyorsanız bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşmayı sakın unutmayın. Bence de üst kata çıkalım arkadaşlar. Bir kat daha üst kata çıkıyoruz. Anneciğim, babam ne zaman gelecek? Bir saatten gelecekmiş babam arkadaşlar. Düşüyordum artık.
Biz eskiden bundan çok korkuyorduk.
Arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Anneciğim şu Toy Shop'a uğrayabilir miyiz bir?
Ben ben
Tamam ama o bir, bir üst katta. Arkadaşlar. Neyse bu video bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.